Memlekete bayram gelmiş benim neyime. Gözyaşlarım pınar olmuş taktı dizime. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hafriyatımız bu şekilde, hemen uzatmayacağım. Kardeşim Kirkenes hafriyat seferi yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir rahatız. Ama ceketi öyle bir sıcak tutuyor ki var ya. Öyle ya tükürdük kardeşim. Haydi bismillah. Lan sesi aç kardeşim. Heh, açtık arkadaşlar. Şöyle bir gidelim kardeşim. Bas kardeş. Heh, bastık arkadaşlar. Yavaştan bir çıkalım. Kirkenes'e doğru yol alalım kardeşim. Kirkenes'teki evimin önündeyim. Var ya arkadaşlar. Bayram gelir heplere. Sevgi verir kalplere. Verin öpeyim elin girsin ne dedik. Evet, bize Kirkenes girdi o kadar yani. Akıl biz bulmaz. Delisi gökümüzden ayrılmaz. Arkadaşlar. Evet oraları birazcık arkadaşlar şey yapıyorum. Arkadaşlar ne yapıyor? Orayı biraz sansürlüyorum yani arkadaşlar. O yüzden sansürlü başka bir şey yok çünkü. Arkadaşlar şöyle gidelim arkadaşlar. Biz de Kirkenes'e geldik şöyle. Evet arkadaşlar ben oradan hiç gitmeyeceğim oraya. Çünkü orada kalıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir gidelim ama ya. Aman güzelim sen misin bu güzel? Kardeşim şöyle bir arkadaşlar gidelim, bir toprak alacağım kardeşim. Şöyle bir alalım kardeşim. Lan ne oluyor kardeşim? Ana bu burada kalmış ya. Yardım edeyim mi sana? Arkadaşlar burada kalmış, ben şuna bir yardım edeyim kardeşim. Dur bakayım. Abi ya yardım edin bana. Ben burada kaldım. Arkadaşlar ben buna yardım edeceğim şu anda. Arkadaşlar yardım etmeye çalışıyorum da gitmiyor abi. Arkadaşlar vallahi kurtaramadım arkadaşlar. Ne yapalım kardeşim? Şöyle bir gidelim abi. Kepçe gel bakayım. Toprak yüklesen gel bakalım kepçe. Kepçe gel, Allah belanı versin ya. Arkadaşlar toprak yüklesin kepçe. Bekle kepçe. Bekle alacağım. Nerede bu kepçe?
Heh. Arkadaşlar diğer adaya eskavatör. Kardeşim bekle, geliyorum kardeşim. Neye giyiyorum ben ya? Arkadaşlar bunun sesi ne böyle ya? Gel geri, gel gel gel. Arkadaşlar toprak yükleyeceğiz kardeşim ya. Gel korkma, gel gel. Ben sana özel bir toprak yükleyeyim, gel. Oğlum niye bebek gibi konuşuyorsun lan? Allah belanı versin. Arkadaşlar biraz tırı yakınlaştıralım kardeşim. Şöyle yükle kardeşim. Yükle yükle yükle. Heh, gelin arkadaşlar. Şöyle şöyle yükle. Evet artık yükleyebilir arkadaşlar. Heh. Kardeşim az yavaş lan. Birinci şahsı dolduralım kardeşim. Sonunda başarıyoruz arkadaşlar. Ay ananın abla. Ne yapacağız biz ya? Arkadaşlar biraz daha yakınlaştıralım kardeşim, dur ya. Allah belanı versin arkadaşlar, oyundan çıktı. Arkadaşlar bir şey olmaz. Yani onun için değilsin kardeşim, yapacak bir şey.
Dur kardeşim. Allah belanı. Arkadaşlar neyse onunla uğraşmıyorum. Şimdi başımıza bela açacak. Arkadaşlar ben çıkayım kardeşim. Yükleyemedim ama ya bir yere de şöyle yapalım ha. Şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar biraz daha yanaştırayım kardeşim. Ha şimdi olur arkadaşlar. Kardeşim. Evet arkadaşlar tekrardan deneyelim kardeşim. Allah belanızı ya. Arkadaşlar. Neyse ben bunu basayım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu işte bir de uğraştık. Bir de üstüne iki kere daha yapacağım. Videolar sonuna kadar umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. Artık burada bitirelim kardeşim. O zaman İ M M dat dat imdat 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 dat görüşürüz.